Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Gömeç Mahallesi'ndeyiz yine. Gördüğünüz gibi çorum aşı vuracağız. Kalemleri Mehmet Sarıkaya ustamdan gönderdi. Teşekkür ederim. Kendisi de bu bıçağı da gönderdi. O yüzden. Arkadaşlar bazen soru soruyorlar. Bu mevsimde aşı olur mu? Olur arkadaşlar bu mevsimde. Kalemleriniz uyuyorsa bu mevsimde aşı olur. Aşağı kalemlerinizin uyuması lazım. Çorum aşı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan kaldırıyoruz. Mustafa bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Burayı göster. Evet arkadaşlar çizik atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bakın. Çorum aşı. Buradan da alıyoruz. Kaynaşma güzel olsun diye. Evet arkadaşlar. Kaynaşmamız güzel olsun diye. Streç yine Mehmet Sarıkaya hocamdan.